Serdar Ortaç'ın
Kim ki hayatı film olsun dediniz. Hemen de onu söylemem.
Serdar Ortaç'ın hani hayatı ne kadar renklidir. Yani ben seyirci olarak ben hani gider miyim? Beni çok ırgalamaz anlamında söylemiş. Yani aynı şey kendim için de geçerli. Hani Yosi Mizrahi'nin hayatı film olsa gider miyim? Yosi Mizrahi'nin hayatı film olsa çok da gider, gider miyim bilmiyorum. O anlamda söylemiştim. Fakat sağ olun siz arkadaşlar, <laughs> magazinci arkadaşlar biraz e, mevzuyu fazla hani sağ, e, sağdınız. Ama hani benim şahsen e, hani Serdar Ortaç'la zaten bir derdim yok. Olamaz da yani. Niye olsun ki? Şahsen tanışmıyoruz da zaten. O da beni tanımıyor. E, dur herhalde. E, dolayısıyla onun da bu kadar kafaya taktığını da düşünmüyorum işin gerçeği söylemek gerekiyor. E, hani dediğim gibi hani eğer yanlışlıkla hani kalbini kırdıysam hani kusura bakmasın tabii ki ama hani bir hakaret ettiğimi düşünmüyorum en azından o anlamda söyleyeyim. Sadece fikrimi beyan ettim. Olabilir aynı. Yani herkesin de filmi yapılmamalı bence.
Serdar
Kimin yapılmalı peki mesela size göre seyirci olarak?
Yani hani gelecek daha çok insan var yani hani ya Barış Manço'nun filmi yapılmalı bence. Yani mesela Cem Karaca'nın yapıldı. Barış Manço'nun yapıldı mı?
daha yapılmadı.
Yapılmadı bildiğim kadarıyla.
Yapılmadı.
Ha öyle mi? Okey, bak onu bilmiyorum.
Bir problemler yaşanıyor orada da.
Okey, bilmiyorum. Bence o yapılmalı. Adile, Adile Naşit'in şimdi yeni yapıldı. Şimdi yaş itibariyle bize daha fazla dokunan isimler, bu saydığım isimler. İşte Cem Karaca, Müslüm Gürses, efendime söyleyeyim. Ya belki de birinin hayatına film olabilmesi için hala hayattayken yapmamak lazım belki de.
Şunu da soralım efendim.
Belki de.
Serdar Ortaç dedik ama hayatında film olacak. Şu anda size Serdar Ortaç tarafından bir teklif gelse hayatımı canlandırıp bir bölümünde kabul eder miydiniz? Bu filmde olmayı kabul eder miydiniz?
Ya şöyle hani çok hayır, hayır çok çok defansla yaklaşmayayım tabii ki.
Eleştirdiğiniz noktada.
Hani kabul edip etmeme noktası şurada. Hani e, bana teklif edilen şeyi şey beni ne kadar gıdıklıyor, ne kadar e, heyecanlandırıyor ona göre kabul edip etmemeyi düşünebilirim. Ama hani bilmiyorum yani Serdar Ortaç'ın hayatında beni heyecanlandıracak bir şey olmaz diye düşünüyorum ben.